Evet, Oğuz Kaan'a yeni aldığımız oyuncaklarını tanıtacağız. Yeni güzel arabalar aldık Oğuz Kaan'a. Evet Oğuz Kaan, hem renklerini söyle. Hem ne zaman alındığını söyle. Onu ne zaman aldık oğlum?
Bu kırmızı araba. Bu üstünde de siyah var.
Evet. Evet.
Burada da gri var.
Evet, o Lamborghini. Evet. Onun büyük arabası var. O arabaya da bakalım bir. Büyüğü var onun, büyüğü. Rengi mavi olan var ya. O değil. Aynı arabanın büyüğünden diyorum. Aynı arabanın büyüğü Oğuz Kaan'ım. Hani robota dönüşüyor ya araba. Kırmızı arabanın büyüğü hangisi? Daha yeni gösterdiğin arabanın büyüğü. Evet. Evet, bu arabamız da robota dönüşüyor. Kırmızı arabanın büyüğü.
Evet öyle.
Evet, önden göster bakalım arabayı.
Kolu hareket ediyor.
Evet, önden göster arabayı. Kapat şeyi, robotunu. Diğer arabayla yan yana koy. Bir görsün arkadaşlar.
Burada tableti var.
Evet. Getir bakalım bak. Ver.
Bak burada da görünüyor böyle. Ay, robota dönüştü.
Evet bak.
<laughs>
Ellerini çek. İki araba da aynı. Evet arkadaşlar. Evet, diğer arabaları göster bakalım arkadaşlar. Oo, o arabayı tanıt bakalım. Nasıl bir araba o?
Tekerlekli büyük büyük.
<laughs> Büyük büyük, büyük değil oğlum. <laughs>
Ay büyük baksana.
Evet, o arazi arabası galiba.
Karlarda giden araba.
Evet, karlarda giden araba. Başka hangi arabamız var? O hangi arabamız?
Ambulans.
Ambulans.
Bak.
Evet.
<laughs>
Evet, gülen ambulans.
Hayır hayır. O da gülen ambulans değil, o sticker.
Evet, sticker mı o? Evet, onun kardeşi var, çöp kamyonu değil mi? Aynı arabanın çöp kamyonu.
Burada da Donnie var.
Evet, orada harika kanatlar var.
Donnie yapışmış oraya.
Evet, bir tane daha arabamız kaldı orada. Sarı bir otobüsümüz kaldı sanki büyük.
Ay bu ama tekerlekleri büyük değil bunun.
Evet.
Bu büyük değil ki.
Küçük mü? Bakalım bakalım nasıl bir arabaymış. Yakından bir görelim bakalım arabayı. Oo, üstünde köpek balığı da varmış arabanın dostum. Çok güzel bir otobüs bu ya.
Bunun ismi ne?
Çok güzel.
Bunun ismi ne?
Onun ismini sen koy, bilmiyorum artık. Sarı otobüs olarak koyabiliriz.
Ben Sarı otobüs.
Evet.
Yok.
Evet. Küçük yarış arabalarımız var.
Ben ya bu kırmızı, bu mavi, bu sarı.
Oğuz Kaan'a 6 tane aldık. Evet. Hepsinden ikişer tane değil mi oğlum?
Bak ben sarı.
Evet oğlum.
Şöyle.
Evet. Çok güzel değil mi babacığım onlar?
Bunlar şöyle.
Evet. Üçer tane rengarenk değil mi babacığım?
Bak.
Evet.
Ben hepsi aynı bak.
Evet. İkişer tane ikişer tane. Çok güzel arabalarımız var. Evet. Hadi bay bay yap. Kapatalım artık.
Bay bay.